Allahu Ekber, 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 Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdun hayyun kayyumun hakemun adlun kuddus. Seyec'alullahu ba'de usrin yusra. Ve anetil vucuhu lil hayyil kayyum. Ve innallâhe bikum leraufur rahim. İnnallâhe kâne tevvâben rahîmâ. İnnallâhe kâne gafûran rahîmâ. Fe innallâhe kâne afuven kadîrâ. İnnallâhe kâne semî'an basîrâ. İnnallâhe kâne alîmen hakîmâ. İnnallâhe kâne aleykum rakîbâ. İnna fetahna leke fethan mubînâ. Ve yensuraka Allahu nasran azîzâ. İnne hizballâhi humul gâlibûn. İnnallâhe huvel kaviyyul azîz. İnnallâhe huvel ganiyyul hamid. Hasbiyallahu la ilahe illa hu. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. La yahzunuhumul feza'ul ekber. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Velhamdülillahi Rabbil âlemin.
Esirgiyen ve bağışlayan, Rahman ve Rahim olan Yüce Rabbimizin adıyla hamd ve şükürler alemlerin sahibi olan Yüce Rabbimize mahsustur. Salat ve selam alemlere rahmet olarak gönderilen, insanların en şereflisi olan Habibi Kibriya Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin, ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Allah'ım, bu sabah vaktinde, bu seher vaktinde ellerimizi açtık, kapına geldik. Bizi kapından boş çevirme, sonsuz hazinenden bize ikram eyle. Bütün dualarımızı, ibadetlerimizi dergah izzetinde kabul eyle. Ey Rabbimiz! Bugünün hayrından ve bereketinden hepimizi nasipdar eyle. Bugünün kazalarından, belalarından, musibetlerinden ve afetlerinden hepimizi muhafaza eyle.
Ey Rahman ve Rahim olan, merhameti çok olan, merhametlilerin en merhametlisi olan Yüce Rabbimiz, şimdiye kadar bilerek ve bilmeyerek işlemiş olduğumuz bütün günahlarımızı, kusurlarımızı bağışla. Şüphesiz günahları bağışlayacak olan ancak ve ancak sensin. Biz ancak sana ibadet eder ve yalnızca senden yardım dileriz. Allah'ım, bilerek ve bilmeyerek işlemiş olduğumuz bütün kusurlarımızı bağışla. Bizi sevdiğin salihler zümresine ilhak eyle. Ey celal ve ikram sahibi olan, ey her şeye hükmeden, her şeye kadir olan Yüce Rabbimiz, bizi yoktan sen var ettin, kulluğa eriştirdin, hakkıyla kulluk görevimizi yerine getirmek hususunda bize yardım eyle Allah'ım. Allah'ım, bugün içinde ibadetlerimizi ihlaslı bir şekilde yerine getirmeyi, bütün namazlarımızı huşu içinde kılmayı, zamanında ve vaktinde ihlaslı bir şekilde kılmayı nasip eyle. Kıldığımız bütün namazlarımızı dergah izzetinde kabul eyle Allah'ım. Ey alemlerin Rabbi olan, her şeyin maliki olan, malikül mülk olan Allah'ım, evlerimize huzur ve bereket ihsan eyle. Bizi daima sana şükreden kullarından eyle. İsyandan, nankörlükten ve her türlü kötü huy ve ahlaktan sana sığınırız. Bizi muhafaza eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz, şu anda ellerini açmış duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin dile getirdikleri ve getirmedikleri bütün sıkıntılarını, kederlerini gider. Şüphesiz sen bizi bizden daha iyi biliyorsun. Bize bize bizden daha yakınsın ey Rabbimiz. Sıkıntılarımızı giderecek olan da ancak ve ancak sensin. Allah'ım, şu anda şifa bekleyen hastalara Şafi ismin hürmetine acil şifalar ihsan eyle. Borçlu olanlara kolay edalar ihsan eyle. Geçim darlığı çekenlere hayırlı, bol bereketli rızıklar ihsan eyle. Hazinenden sonsuz nimetler ver. Verdiğin nimetlere daima şükreden güzel kullardan eyle bizleri. Ey Rabbimiz, evlerimize huzur ihsan eyle. Bütün düşmanlıktan, kin, nefret, haset ve kötülerin şerrinden hepimizi muhafaza eyle Allah'ım. Sübhanel müneffisi an külli medyunin, Sübhanel müferrici an külli mahzunin, Sübhanel muhallisi an külli mescunin, Sübhanel alimi bi külli meknunin, Sübhane men ceale hazainehu beynel kafi ven nun, ve izâ qadâ emran fe innemâ yekûlu lehu kun feyekûn. Fesubhanellezî biyedihi melekûtu kulli şeyin ve ileyhi turcaun.
Her borçluyu sıkıntıdan kurtaran, her kederlinin gönlünü sevindiren, her tutukluyu kurtaran, bütün gizli şeyleri bilen, bütün hazinelerini lahzada açabilecek duruma getiren, dilediği şeye ol deyince hemen oluveren, her şey yedi kudretinde bulunan ve en sonunda ona döneceğimiz Cenab-ı Hakk'a hamdü senalar olsun. Bütün tesbih ve dualarımız ona mahsustur. Ey Rabbimiz! Her şeyi yoktan var eden ancak ve ancak sensin. Bizi nefsimizle baş başa bırakma, şeytanın vesveselerine uymaktan bizi muhafaza eyle, nefsimizle baş başa bırakma bizi. Ey Rabbimiz! İnsanların en şereflisi, efendisi, Efendimiz olan sevgili Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadığı gibi yaşamayı, onun sana ibadet ettiği gibi ibadet etmeyi bize de nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme layık bir ümmet eyle, basiret ve ferasetimizi arttır, hakkı hak olarak bilip ona tabi olmayı, batılı da batıl olarak bilip ondan uzak durmayı bize kolay eyle Allah'ım. Allah'ım, şu anda yeryüzünde zulüm gören bütün mümin kardeşlerimize inayet eyle. Müslümanlara zulmeden zalimlerin hidayeti mümkünse ihsan eyle. Hidayetleri mümkün değilse Kahhar isminle kahru perişan eyle Allah'ım. Tuzaklarını başlarına çevir Allah'ım. Bütün zalimleri yeryüzünde zelil eyle Allah'ım. Müminlerin şan ve şerefini arttır. Müminleri aziz ve muzaffer eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz! Birbirimizin derdiyle dertlenen Müslümanlar eyle bizleri, ümmet olarak birlik ve beraberliğimizi daim eyle, birlik ve beraberliğimize kasteden düşmanları kahru perişan eyle Allah'ım. Aramızda sevgi ve muhabbeti arttır, kin, nefret, düşmanlık ve hasetliği aramızdan kaldır Allah'ım. Evlerimize huzur ihsan eyle, ailelerimiz arasına muhabbet ve ülfet ihsan eyle. Bizi her türlü vesveselerden, kötülüklerden muhafaza eyle Allah'ım. Allah'ım, bu dünyada rızan doğrultusunda güzel bir ömür yaşayıp, bu dünyadan göç ederken buyurun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek tam bir iman ile sana teslim olan kullarından eyle bizleri. Ya Rabbel Alemin, ahlakımızı en güzel ahlak ile ahlandır.
Kur'an ahlakıyla ahlaklandır. Kalbimize sevgini doldur. Sevmediğin ve razı olmadığın her şeyin soğukluğunu kalbimize koy. Ey alemlerin Rabbi olan, her şeye hükmeden, El-Hakim olan, El-Vedud olan, Malikul Mulk olan, Zülcelali vel İkram sahibi olan Yüce Rabbimiz, bizi kendinden başkasına muhtaç etme. Biz ancak ve ancak sana muhtacız. Allah'ım, bizi zayıf yarattın, bizi kuvvetlendir. İbadetlerimiz hususunda, güzel kulluk yapmak hususunda bize güç ve kuvvet ver. Bütün işlerimizi hakkımızda hayırlı eyle. Şerli olan her şeyden sana sığınırız Allah'ım. Rabbimiz, şu anda duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin her türlü hayırlı isteklerini ihsan eyle. Dualarımızı ve ibadetlerimizi, ta taatlerimizi, zikirlerimizi dergâh-ı izzetinde kabul eyle. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Allahümme inna nes'eluke rizqan vasi'an halalen tayyiben. Allahümme iğfir zunubena vestur uyubena veşfi merdana. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena iğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.